Merhaba arkadaşlar, bugün neydi? Büyük ve küçülme parkuru yapıyoruz. Ne diyeceksin? Neden mi video atamadım? Çünkü taşındık biz. Bir ay bir uğraştık, ölüyordum. Ben ne yapıyorum? Bak burası çok kolay. Ee, zıplayarak geçiyorsun. Ben böyle yaptım. Öbür hesabımda. Ee, sesim hiç gelmiyor bu arada. Ben onu fark ediyorum. Yine gelmiyor. Arkadaşlar bundan sonra video gelmeyebilir. Yine. Ah. Ah! Zıplayamıyorum. Evet arkadaşlar, yorumlara isminizi yazın, ben arkadaşlar atayım. Ya da siz bana arkadaşlar atın ya. Bu ne biçim kalmış orada. İsmim bakın. Yokum ben. Yakup Oyuncu de. Ben nerede on altı abone oldum arkadaşlar. Destek verdiğiniz için teşekkürler. He, orada durmuş sonra benim ölmemi bekliyor. Ben bunu bitirdim, çok kolay. Hepsini de biliyorum. Hepsi Mert Gültaş'tan biliyorum. Aa, bu çok kolay. Yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı, kırmızı. Bak ben bunu yapamıyorum. Harry Pop ne yaptı ama geçti. Ama ben de kitardan. Bu video kaç dakikalık olacak? Daha bu bitene kadar öldüm öldüm. Hoppa hile. Hoppa. Buraya ge geçeyim derken öldüm. Hoppa. Bundan sonra aa! Nasıl bir şey ya? Büyümek istiyorum. Ya büyümek istiyorum. Hoppa, hoppa. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne öldüm ben? Ah, öldüm ben mi ya? Ya oraya da geçemeyenir. Dümdüz geçiyorsun oradan da. Böyle ben poruyum. Bam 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 bam. Değmiyor diyor bak, değmiyor bak, değmiyor. Değmiyor mu arkadaşlar? Aa bu ne oldu? Dur. Telefon bozuldu arkadaşlar. Evet yine öldüm. Yine değmedi. Ya küçücük geçen ilahi. Bak.
Vay ne kadar e, çok kolay bura. Hoppa. Buradan büyük olarak. Ya var ya. Çok geç akılıyor. Lan lan lan. Evet. Geldik. Lan. Çok gıcık yaptın. Ne burada büyüyeceğiz? Bak. Terlikle video çekeyim bile bir şey var. Hop aha düştüm düştüm. Arkamdan da o yol sil siliyormuş. Hayır, buradaki checkpoint'i almasın. Neyse küçük yola gidiyorum. Bir şey olmuyor açılıyor. Oyuna başlayınca ne güzel bu işler yok. Ne oldu buna? Ya bunu bilmeyen var. Lan. Bunu bilmeyen var. Yanlışlıkla kırmızıdan başlıyoruz. La bu ne? Değiştirmiş. E, sarı değil. Ben o kadar uğraşamam. Buraya kadar gittik mi zaten belli. Sarı, yeşil, sonra kırmızı. Mert büyük baştan öğren. Ya büyük olarak da geçiliyormuş. Ben ne boşuna uğraşıyorum. Ya en gıcık yaptığım yer. Buraya yapıp geliyorum. Geçtim arkadaşlar. Burada bir yazı çıktı bir an. Anlamadım. Yoksa hesabım mı bağlanıyor? Hayır düştüm. Düşüyordum. Hesabım mı banlanıyor acaba? Lan. Aa, oyun bozuldu. Ay. Part iki gelsin bence. Selam selam. Yazmış. Çom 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 çom. Evet arkadaşlar. Ben bir daha bu oyunu oynamıyorum. Bak buraya geçeyim de. Ha çok var da. Buraya geçeyim de bitsin video. Evet arkadaşlar. Aa! Evet arkadaşlar, bundan sonra Hikari oyunu gelecek. Çok dakika olacak ama olsun. Bu altı dakika oldu. Çok kısa oldu. Ha, iz, inşallah yüz izlenir. Bir şey olur. Ee, ay. Neyse devam edeyim ya. Çıkmayayım bence. Eğilmiyorduk. Bu ne? Ee, evet arkadaşlar, videoya like atıp ve abone olmayı unutmayın. Abone olun he. Abone gerek yok da like atın. Ya da videomu izleyin.
Sanki yatacaklar video. Allah. Keşke atsınlar. Değil mi? Eskiden ve on altı abone olduğumuzda ha, buna geçecek de video sizin. Bu neden kasıyor bu oyun? Telefon yanıyor şu an. Ne oldu şimdi? Şimdi küfür etmem lazım değil mi? Hoppa. Zaten küfür etme kanalı değil de. Ha, buraya da geçeyim. Burası çok kolay. Yeşil. Kırmızı. Ya zıplamıyor mu ya? Yeşil. Kırmızı. Yeşil. Ve Mert Gültaş'tan öğrendim bunu da. Kırmızı. Ya bunun burasından geçiyorsun. Bunun altından geçiyorsun. Daha geçilmedi. Bu oyun çok sırf bir gıcıklık yapıyor. Arasından geçin olacak. Su ve dur. Aa, burada bitiyordu. Hayır, ben bunu bitireyim mi arkadaşlar? Bekleyin. Hadi burada biz bir oluyoruz. Ve videoyu burada bitireceğim. He, bitmiyor mu? He doğru, dümdüz gideceksin, bitiyor arkadaşlar. Kanala like atıp da abone olmayı unutmayın. Ya hep buraya basıyorum ha. Ya bu ne? Hoppa. Ben parkurcuyum, parkurcu. beş kere altı kere ölmüşümdür artık. Evet arkadaşlar, burada bitirdim. Bir yapıya gireyim mi? Bir şeyim yok. Bir yapıya gireyim. Aksesuarlar kaldırıyor. Aha. Ne oluyor ya? Ne oldu az önce? Ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Çok uzun oldu, ben ana o kadar beklemiyordum. İddiaya gir. Ya ne? Şansıma var ya. Herkese bomba çıkıyor arkadaşlar. Tuşa basınca hızlı mı geliyor? Hayır. Bu ne inek kokusu geldi, hiç sevmem. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Aslında yorum da atın. Ya da benim grubuma katılmak isteyenler üç kişi lazım. İsmimi sizinle gösteriyorum. İsmim Yakup Oyuncu D yazın çıkar. Bay bay.